Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Ayar. Bugün sizlere otuz Haziran iki bin on iki tarihinde sorulmuş olan S R C beş sınav sorularının çözümlerini yapacağım. Birinci sorumuz, elementlerden oluşan toplama borularla birbirine bağlanmış ve sürekli olarak bir taşıma birimine sabitlenmiş taşıt hangisidir diyor. Evet, burada toplama borularla bağlanmış olduğunu ve bir araca sabitlenmiş olduğundan bahsediyor. Bu tenteli araç olabilir mi? Hayır, olamaz. Kapalı araç hayır. Açık araç hayır. Batarya tipi araç. Evet, bu bir tanker sorusu arkadaşlar. Cevap C seçeneği. İkinci soru. Gazların tehlike özelliğine göre verilen sınıflandırma kodlarından hangisi yanlıştır? Arkadaşlar burada sınıflandırma kodları A boğucuydu, aksifant boğucu. O yakıcı oksitleyici doğru. T toksik zehirli doğru. C aşındırıcı olacaktı. Yanıcı vermiş. Yanıcı maddelerin sınıflandırma kodları F'dir arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği. Üçüncü soru. Paketleme grubu iki aşağıdakilerden hangisini ifade etmektedir? Paketleme grubu iki orta tehlike dereceli maddelerdir. Cevap B seçeneği olur. Tekrar hatırlatalım. Paketleme grubu bir olsaydı çok tehlikeli, iki orta, üç olsaydı da az tehlikeli olacaktı. Bu e, sorular hemen her sınavda sorulmaktadır. Dikkatinizi çekmek isterim. Dördüncü soru. A D R'ye göre hangi maddeler sınıf sekiz kapsamındadır? Sınıf sekiz maddeler aşındırıcı maddelerdir. Asidik aşındırıcı maddelerdir. Cevap B seçeneğidir. Beşinci soru. Aşağıdaki araçların hangisinde tehlikeli madde taşıması yapılması durumunda ikaz levhaları üzerinde numara bulunması gerekmez? Arkadaşlar araçların işaretlenmesinden hatırlayacağımız üzere e, tankerlerde, tank taşımalarında ve dökme yüklerde her zaman araçlarda mutlaka e, üzeri yazılı e, turuncu levhalar bulunması zorunluydu. Ancak ambalajlı taşımalarda e, yani tenteli araçlar, kapalı araçlar, yani ambalajlar için e, ambalajlı taşımalara uygun araçlarda ise e, araçlar üzerinde içi yazılı turuncu levhalar zorunlu değildi, bulunmuyordu. E, boş turuncu levhalar aracın birer tane önüne birer tane arkasına takılıyordu. Doğru cevap burada C seçeneği olur arkadaşlar. Tankerlerde her zaman içi yazılı turuncu levha olmak zorundadır. Silo tank diyor, bakın tanklar e, taşıyan araçlarda her zaman bulunmalıdır. Tank konteynerlarda da mutlaka üzerlerinde e, dolu turuncu levhalar ve taşıyan araçlarda ya da e, içi yazılı turuncu levhalar bulunması gerekiyor.
Altıncı soru, ikaz levhası üst yarısındaki rakamların önünde gelen X işareti ne anlama gelir? Evet arkadaşlar, turuncu levhaların üzerinde X harfi görürsek bu durum bize taşınan tehlikeli maddenin suyla tehlikeli bir reaksiyona girebileceğini gösterir. Doğru cevap A seçeneği olur. Yedinci soru. A D R'ye göre tehlikeli madde taşımacılığında araç personelinin yanında bulundurulması gereken kişisel koruma teçhizatlarından hangileri tehlikeli madde sınıflarıyla doğru eşleştirilmemiştir? Doğru değil diyor. Acil durum koruyucu maskesi. Bu arkadaşlar sınıf altı bir ya da iki üçte gerekli. Yani gaz maskesi zehirli maddelerde A seçeneği yanlıştır. Diğerlerine bakalım. Sınıf sekizde drenaj örtüsü ya da tıkacı, e, bu daha doğrusu örtü olacak, doğrudur. E, sınıf dört birde kürek doğrudur. Bir çift koruyucu eldiven her sınıfta zorunludur. Bu da doğrudur. Doğru cevap A seçeneği olur. Bu soruda değişiklik yaptım çünkü çok doğru bir soru değildi. Orijinalinden biraz farklı bir soru. Sekizinci soru. A D R'nin altı bir sınıfına ait bir maddenin esas tehlikesi nedir? altı nokta bir zehirli maddelerin tehlike numarasıdır, e, sınıf numarasıdır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. A D R'ye göre dizel benzin ve gaz yağının birlikte taşındığı durumlarda taşıma yapılan tankere aşağıdaki levhalardan hangisinin takılması gerekmektedir? Evet, yani e, turuncu levha üzerinde bulunması gereken U N numarasından bahsediyor. Arkadaşlar, e, A D R'de araçların işaretlenmesi ilgili bir özel durum vardı. Bu da petrol ürünlerinin e, aynı araçta sadece petrol ürünlerinin taşındığı durumda en tehlikeli olana göre bir işaretleme yapılıyordu. Burada en tehlikeli olan benzin olduğu için, benzinde U N numarası bin iki yüz üç olduğu için C seçeneği doğru seçenektir. onuncu soru. A D R'ye göre aşağıdaki tehlike sınıflarından hangisi epitel dokuya, deri ya da mukozaya temas halinde kimyasal zarar veren ya da sızma nedeniyle taşımacılıkta mallara zarar verici ya da yok edici etki yapan maddeleri içerir? Evet arkadaşlar, burada deriyi aşındırmadan bahsediyor ya da diğer malzemeleri aşındırmadan bahsediyor. Aşındırıcı maddeler, burada cevap D seçeneği, asidik aşındırıcı maddeler, e, korozyona sebep olan maddeler, D seçeneği doğrudur.
on birinci soru. Tehlikeli madde taşımacılığında en büyük miktar kuralına göre aşağıdaki taşıma kategorilerinin hangisinde A D R hükümlerinden muaf olarak sınırsız miktarda taşıma yapılabilir? Evet, burada en büyük miktar kuralı biraz yanlış bir ifade. Burada bir bir üç altı üç kuralı ya da e, taşıma ünitesi başına taşınan miktarla ilgili muafiyet denmesi daha doğru olurdu ama e, ne demek istediğini de anlamış olduk. E, yani hangisinde sınırsız muaf taşıma yapılabilir? Neye bakacağız? Taşıma kategorisine. Burada dört olanlarda sınırsız taşıma vardı. sıfır olanlarda müsaade sıfırdı. Bir de yirmi kilograma kadar ya da litreye kadar müsaade vardı ambalajı. Taşıma kategorisi iki olanlarda üç yüz otuz üç litre ya da üç yüz otuz üç kilograma kadar ambalajı muaf taşıma yapılabiliyordu. üç olunca da bine kadar bir muaf taşıma söz konusuydu. on ikinci soru. Tehlikeli madde paketleriyle yüklenen bir araçta ikaz levhaları kaç tane olmalıdır? Evet, şimdi burada ikaz levhalarından kasıt, normalde ambalajlı taşımalarda ikaz levhaları sadece sınıf bir ve sınıf yedide kullanılır. Bunun dışındakilerde ikaz levhalar olmaz ama sanırım burada turuncu levhadan bahsediyor çünkü başka seçenek çıkmıyor. Biz bunu turuncu levhalar olarak algılarsak eğer iki adet olacak. Ön ve arkada C seçeneği diye cevap veririz ama bu soru dediğim gibi doğru bir soru şekli değil. Neden değil? Çünkü ikaz levhaları ambalajlı taşımalarda sadece sınıf bir ve sınıf yedide araçlar üzerinde oluyordu. Turuncu levhalar ise tüm araçlarda en az iki tane, biri aracın önünde ve biri arkasında olmak üzere bulunmak zorundaydı e, muaf taşımalar dışında. on üçüncü soru. Bir maddenin parlama noktasından ne anlaşılmaktadır? Parlama noktası düşük olanlar daha tehlikelidir. Biz bunu anlarız. Ya da bir yanıcı sıvının tanım olarak verecek olursak, yanıcı bir sıvının buharlarının havayla karıştığı durumda yanıcı bir karışım oluşturduğu en düşük sıcaklık anlamına gelir. Burada D seçeneği doğrudur. Ee, yalnız bu sorunun yine orijinalde bir değişiklik yaptım. Ee, en sondaki sıcaklık yerinde sıvı yazıyor. Yani internette başka yerlerde bu soruyu görürseniz en düşük sıvı diyor. Ee, öyle bir durumda bu soru yanlış oluyor. Yani sıcaklık olması lazım burada. Yani doğru şekline dönüştürerek cevabı vermiş olduk. D seçeneği burada doğru bir seçenek olur. on dördüncü soru. A D R'ye göre yangın söndürme kuralları çerçevesinde akaryakıt ve alkol yangınları aşağıda belirtilen yangın sınıflarından hangisine girer? Akaryakıt ve alkol yangınları sıvı yangınlarıdır. Sıvı yangınları B sınıfı yangınlardır arkadaşlar. Cevap C seçeneği olur.
on beşinci soru. Tehlikeli madde içeren aşağıdaki ambalajlardan hangisi taşıma işleminden hariç bırakılmıştır? Arkadaşlar, tehlikeli maddelerin ambalajlı taşımalardan hariç tutulması, işte ambalajların bozuk olması, sızdırır olması, hasarlı olması gibi durumlarda e, söz konusudur. Dolayısıyla da burada C seçeneği bir tehlikeli maddenin dışarıya aktığı ambalajlar, evet bunlar araçlara yüklenemez ve taşınamazlar. C doğru bir seçenektir. on altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi parça mal taşımacılığında kullanılmaz? Parça mal dediği parsiyel taşımacılık ambalajı, taşımacılıktan bahsediyor. Variller ambalajdır, kullanılır. Kombinasyon ambalajları, kombine ambalajlar kullanılır. Büyük paketleme araçları e, kullanılır e, ya da ambalajları. E, tank konteyner, bunlar ambalajlı taşıma değildir. D seçeneği bu da doğru bir seçenektir arkadaşlar. on yedinci soru. Ortaya çıkan bir yangınla mücadele etmek için araç sürücüsü tozlu bir yangın söndürücü en doğru nasıl kullanmalıdır? Evet, burada e, genel olarak yangın söndürme ile ilgili bilgilerimize göre yangın söndürme cihazları efendim e, rüzgar arkamıza alacak şekilde rüzgarla birlikte efendim aşağıdan ve önden başlayarak arkaya doğru bir söndürme yapmamız gerekiyor. Burada doğru cevap arkadaşlar C seçeneği olur. Yangının çıkış yerini rüzgar yönünde aşağıdan ve önden başlayarak söndürülmelidir. Bu doğru seçenektir. on sekizinci soru. Tehlikeli madde taşıyan araç sürücüleri araçların dolum ve boşaltımı sırasında aşağıdaki kurallardan hangisine uymak zorundadır? Evet, dolum ve boşaltım sırasında diyor. Arkadaşlar, burada yapılması gereken işte topraklama yapılması, yanıcı maddelerin yüklemesi, doldurulması, boşaltılması sırasında işte elektrostatik elektrik oluşumunu engelleyici olan eldiven, koruyucu elbise kullanılması önemli. Yine yükleme ve boşaltma sırasında ya da dolu boşaltma sırasında e, mümkün e, yani her koşulda araçların motorunun kapalı olması, sadece bir istisna var. İşte dolu boşaltım e, teçhizatları eğer motora bağlı çalışıyorsa o zaman motor çalışır vaziyette olabilir. Aksi halde motor kapalı olacak. Başka işte araçların etrafında güvenlik önlemlerinin alınması, yani yaya ve araç trafiğinin kapatılması, uyarı levhalarının yerleştirilmesi, başka işte sigara içilmemesi, ateş yakılmaması, yakın çevresinde e, Sigara içmemek, ateş yakmamak, e, kıvılcım çıkarmamak gibi e, şeylere dikkat etmemiz gerekiyordu. Burada elektrostatik ayakkabı giymek doğrudur. Eldiven ve koruyucu kıyafet kullanmak doğrudur. Sigara içmemek doğrudur. Hepsi burada doğru cevaptır arkadaşlar. on dokuzuncu soru. Yangın söndürmede kullanılan kuru kimyasal tozlar A, B, C, B, C ve D olmak üzere üçe ayrılır arkadaşlar. yirminci soru. Bir araçta birlikte yükleme yasağı neye bağlıdır? Evet, burada e, neye bağlıdır? Tabii ki tehlikeli maddelerin türüne bağlıdır. E, bazı maddeler birlikte yüklenemezler. E, dolayısıyla e, burada e, D seçeneği e, bize tehlikeli madde etiketlerine göre e, ne bağlı olduğunu söylüyor ki bu doğru bir seçenektir. yirmi birinci soru. Radyoaktif madde paketlerinin sızıntı yapması, radyasyon emisyonunun güvenlik sınırı üzerine çıkması veya paketlerin emniyetle taşınabilmesinin artık imkansız hale gelmesi durumları hangisiyle ifade edilir? Evet, bu soru sınıf yedi sorusu. Normalde temel eğitim ve tanker sınav sorusu değil. Biraz ileri bir soru ama geçmiş yıllarda sorulmuş. Günümüzde bu sorunun sorulacağını pek ihtimal vermiyorum. Ee, arkadaşlar radyoaktif maddeler e, bozulmaya uğrayarak zararlı ışınlar yayarlar, radyasyon yayarlar. Biz buna bozulma diyoruz. E, burada bozulma olarak geçiyor bazı şeyler. E, C seçeneği yükün bozulması, bozulması doğrudur arkadaşlar. Yani radyoaktif maddelerin bozulmaya başlaması ve e, fazla radyasyon yaymaları e, artık yüklerin taşınamaz duruma gelmesine sebep olabilir. C seçeneği doğrudur. yirmi ikinci sorumuz. Hasarlı ambalajlar taşındığında hangisi sorumludur? Ambalajların, e, ambalajları araçlara yükleyen e, firmalar, yani onların personelleri yükler, yani yükleyen tarafından yükleniyor ve sürücü e, hasarlı ambalajların yüklemesine izin vermemesi gerekiyor. Hasarlı ambalajlar yüklenmişse de bunları taşımaması gerekiyor. Dolayısıyla burada sürücü ve yükleyenin birlikte sorumlu olduğunu söyleyebiliriz. yirmi üçüncü soru bir e, sınıf sorusu. Aşağıdaki hangisi bulaşıcı maddelerin sınıf etiketidir? Evet, bulaşıcı maddeler e, levhası altı olacak ve halkalar iç içe geçen e, halkalardan oluşan D seçeneği burada doğru seçenektir.
Aşağıdakilerden hangisi dökme yükleri taşıma kurallarından birisi değildir? Evet. Dökme yüklerle ilgili olarak e, hatırlamamız gereken şunlar olması lazım arkadaşlar. Dökme yük halinde taşınacak tehlikeli maddeler sadece A D R'nin izin verdiği bir kısım katı maddelerdir. Yani sıvı ve gazlar dökme olarak taşınamaz. Peki katıların hepsi taşınabilir mi? Hayır. E, kimler taşınır peki? E, bunlara A D R mevzuatına bakıp dökme yük şeklinde taşınıp taşınamayacağını oradan e, belirlememiz, bulmamız gerekiyor. Bakalım cevaplarda neler var. E, tabii dökme yük e, şeklinde taşınan tehlikeli maddeler arkadaşlar taşıma sırasında sıvılaşma ihtimali olmaması gerekiyor. Bu da önemli bir şey. Yani sıvılar taşınamıyor. O zaman sıvılaşma ihtimali olanlar da e, yine taşınmaması gerekiyor. A. Dökme yük konteyneri taşıma esnasında olabilecek sarsıntı, nem, sıcaklık ve basınç değişimi sebebiyle e, yükte azalmaya neden olmamalıdır. Bu doğru. Taşıma esnasında B seçeneği, taşıma esnasında sıcaklık değişimi nedeniyle sıvılaşması muhtemel maddeler dökme yük olarak taşınmalıdır demiş. E, taşınmamalıdır olması lazım. İnşallah soruda yazım hatası yoktur. Bakacağız. E, yani bu haliyle B yanlış oluyor bu durumda. Taşınmamalıdır olabilir belki. Bakalım diğer şıklara. Su ile temas ettiğinde yanıcı gazlar çıkaran tehlikeli maddelerin taşınmasında su geçirmez dökme yük konteyneri e, taşınmalıdır. Bu doğru. Aşındırıcı maddelerin taşınmasında su geçirmez dökme yük konteyneri kullanılmalıdır. Evet. Burada e, doğru cevap B gibi B olarak görünüyor. E, taşınmamalıdır olacaktı. Taşınmalıdır dediği için demek ki sınavlarda böyle küçük kelime e, oyunlarına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Doğru cevap Bursa. yirmi beşinci soru. X iki ve X üç tipli araçlar aşağıdakilerden hangisini taşımak için imal edilmiştir? Arkadaşlar, X araçları patlayıcı maddelerin taşınması için e, üretilmiş A D R tipli araçlardır. Doğru cevap C seçeneği olur arkadaşlar. yirmi altıncı soru. Patlayıcı maddelerin taşınmasında kullanılacak tehlike sınıf levhaları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tehlike sınıf levhaları. Bu maddelerin taşınmasında tehlike sınıf levhalarında uyumlu grupları belirtilmez. Farklı alt gruplara ait patlayıcı maddeler aynı araçla birlikte taşınacaksa sadece en tehlikeli olan alt grup levhası takılır.
bir dört S alt gruba ait patlayıcı madde için leva takılmasına gerek yoktur. D. Sadece paketlenmiş patlayıcı madde ve radyoaktif madde taşınan araçlara tehlike ikaz levhası takılmasına gerek yoktur. Evet, şimdi buradan e, bu soru tabi uzmanlık sorusu, sınıf bir sorusu, size sınavlarda sorulabilecek bir soru değil ama geçmiş yıllarda, demek ki iki bin on iki yılında e, ne hikmetse bunu sormuşlar ama daha sonraki yıllarda çıkan bir soru değil. E, yani karşınıza çıkacak bir soru modeli olmamasına rağmen yine de cevabı verelim. Patlayıcı ve radyoaktif maddeler taşınırken ambalajı taşımada, taşımalarda da olsa mutlaka araç üzerinde tehlike ikaz levhaları bulunmalıdır. Bu da D seçeneği buna e, muhalif bir seçenektir. Doğru cevap D seçeneği olacaktır. yirmi yedinci soru. Yön belirleme okları aşağıdaki ambalajların hangisine yapıştırılmaz? Evet, bunlar nereye takılıyordu? İçinde sıvı iç ambalajlar bulunan kombine ambalajlara, havalandırma deliği olan tek ambalajlara ve derin dondurucu kapların üzerlerine yapıştırması gerekiyordu. Hangisine yapıştırılmaz diyor. İç ambalajda sıvı olan kombinasyon ambalajlara yapıştırılması gerekiyor. Havalandırma sistemi olan tek ambalajlara yapıştırılması gerekiyor. Soğutularak sıvılaşmış gazların taşındığı kriyojenik kaplar ya da derin dondurucu kaplarda takılması gerekiyor. Burada D seçeneği e, içinde beş kilogram daha az katı madde, katı maddelerde kullanılmıyor. D burada doğru seçenektir arkadaşlar. yirmi sekizinci soru. İşaretleme yükümlü bulunan miktarda tehlikeli maddelerin taşıması sırasında sürücü kabinde kimler birlikte yolculuk edebilirler? Burada araç mürettebatına e, dahil olanlar B seçeneği doğru cevaptır. yirmi dokuzuncu soru. Plastikten üretilmiş ambalajların kullanım süresinin kaç yıl olduğu soruluyor. Arkadaşlar plastik ambalajlar en fazla beş yıl kullanılır. Doğru cevap B seçeneğidir. otuz. Yanan benzinin söndürülmesinde suyun kullanılmamasının nedeni nedir demiş. E, benzin sudan hafiftir arkadaşlar. E, suyla karışmaz ve su üzerinde toplanarak yanmaya devam eder. Burada cevap A seçeneğidir. Bu soru defalarca sorulmuş bir sorudur. otuz birinci soru. A D R'ye göre bir taşıma birimi aşağıdaki ikaz levhası ile işaretlenmiştir. Bu maddenin esas tehlikesi nedir? Ne var üst kısımda bakalım tehlikeyi belirten kırk. kırk nedir? dört yanıcı katılar. Dolayısıyla C seçeneği doğru bir seçenektir. otuz ikinci soru. Tehlikeli madde taşımacılığında hareket kontrolü ne anlama gelmektedir? Burada yola çıkmadan önce e, olası arızaları vesaire tespit etmektir e, mevzu. Dolayısıyla da cevap burada C seçeneği olacaktır arkadaşlar.
otuz üçüncü soru. Aşağıdaki tehlike tanımlama numaraları ile açıklama eşleştir, eşleşmelerinde hangisi yanlıştır? Evet, bu soru tarzı çok soruluyor son yıllarda. Özellikle bu tarz sorulara dikkat edelim. yirmi iki gaz var. Ee, yanında sıfır, başka tehlikesi yok. Ek tehlikesi yok. Yani yanıcılık, zehirlilik bir şeysi yok. Bu boğucu bir gaz olduğunu gösteriyor. Doğrudur. Yanlış arıyoruz. iki gaz, altı zehirli, bu da doğru. üç üç yanıcı sıvı, çok yanıcı sıvı doğru. altmış sekiz muhtelif tehlikeli madde değil arkadaşlar. altı zehirli, sekiz de aşındırıcı olacaktı. Cevap D seçeneği olur. otuz dördüncü soru. Tünel sınırlandırma kodu B beş bin C olarak verilen bir taşımada taşınan patlayıcı miktarı beş bin kilogramdan az ise bu araç aşağıda belirtilen tünellerden hangisine geçiş yapabilir? Evet, şimdi arkadaşlar bu soru da yine bir tünel sorusu ama yine sınıf bir sorusu, uzmanlık sorusu. Yani sizlere e, patlayıcı maddelerin tünel kodları ile ilgili sorular gelmemesi gerekiyor. Sorulmuyor son yıllarda zaten. Ancak bu soruyu yine de cevaplandıralım. Arkadaşlar şu ortadaki sayı net patlayıcı miktarını gösteriyor. beş bin. beş binden az patlayıcı varsa C harfi dikkate alınır. Fazlaysa B dikkate alınır. Ne diyor burada? beş bin kilogrammış. O zaman beş bine eşit ya da az olursa demiş, ne demiştik? C dikkate alınacaktı. O zaman C yasak. Şimdi beş tane parmağımızı alıyoruz. Baş parmaktan başlayalım. A, B, C, D, E. C'yi kapattık. C'den sonra gelen D'yi de kapatacağız. E'yi de kapatacağız. Geriye ne kaldı? A ve B tünellerine geçiş yapabilir. Burada A ve B birlikte yok. A şıkkında B işareti tünel doğrudur. Diğer C, D'ye geçemez. A seçeneği doğru bir seçenektir. otuz beş patlayıcı madde taşıyan araç ve yük araç hareket halinde iken hangi sıklıkla düzenli olarak kontrol edilmelidir? Evet, bakın burada da yine aynı yılda, aynı sınavda hiç alakasız bir şekilde sınıf bir sorular sorulmuş. Günümüzde böyle sorular sorulmuyor maalesef. Ee, bu da güzel bir şey aslında. Ee, ne, neden o yıllarda sorulmuş? İşte Türkiye'de A D R yeni uygulanıyor. Ee, sınavlar yeni yapılıyor. İşte soru hazırlayanlar vesaire onlardan kaynaklı bir durum. Yani yoksa burada patlayıcı madde ile ilgili bu tür detay sorular e, size gelmezse sadece ne gelir? Patlayıcı maddenin sınıfı, etiketi gelir. Onun dışında sizlere buradan bu detay sorular gelmez. Sorunun doğru cevabı B seçeneğidir arkadaşlar. Ama dediğim bu soru size sınavda gelecek bir soru değildir.
Aşağıdakiler hangisi L P G'nin özelliğidir? L P G sıvılaştırılmış petrol gazıdır arkadaşlar. Havadan ağır bir maddedir, petrol ürünüdür. Kaçak olduğunda zeminde toplanır, ağır olduğu için hepsi doğru. Zaten sınavlarda hepsi varsa genelde doğrudur arkadaşlar, bilginiz olsun. Şıklarda hepsi görürseniz muhtemelen doğrudur. Bazen en uzun şık da doğru oluyor. Her zaman değil tabii. En iyisi bilerek yapmak tabii ki. otuz yedinci soru. Taşınan tehlikeli madde ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisinin taşıma evrakında bulunmasına gerek yoktur? Taşıma evrağında efendim neler olması gerekiyordu? Bir daha hatırlayalım. Gönderen ve alıcı bilgileri, taşınan tehlikeli maddelerin tam sevkiyat adları, yani U N E numaraları, isimleri, sınıfları, paketleme grupları, tünel kodları, e, miktarları ve varsa da ambalajları, ambalaj tür ve tanımları olması gerekiyordu. Hangisine gerek yoktur diyor. Bakalım. E, şekilde paket ambalaj tanımı gerekir. Tehlikeli maddenin uygun sevkiyat ismi, bu da gerekir. Tehlikeli madde onay sıra numarası, bununla bir alakamız yok. Böyle bir şey görmedik. Gönderen isim adresi olacak. Burada C seçeneği e, olması gerekmez. otuz sekizinci soru. Yazılı talimat için aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Evet, yazılı talimat e, şoför ve mürettebatın bir kaza veya tehlike anında e, nasıl davranacağı, hangi tedbir alacağı konusunda onlara rehberlik etsin diye hazırlanmıştır. Yanlışı arıyoruz. Yazılı talimat taşımacı tarafından mürettebata yolculuk başlamadan önce verilir. Okuyup anlamaları sağlanır. Bu doğrudur. Talimat tehlikeli madde sınıfları ve kişisel koruma teçhizatı şeklinde üç bölümden oluşur. Bu da doğrudur. Mürettebatın kendi dilinde, ana dilinde olmalıdır. Bu da doğrudur. O zaman D seçeneği yanlış. Taşımacı, yüklemeci, doldurucu paketlerin uyması gereken kuralları açıklar. Yanlıştır. Ne olacak doğrusu? İşte araç mürettebatının ve şoförün işte bir kaza veya tehlike durumunda efendim, e, neler yapacağı konusunda e, ki kuralları açıklayan bir evraktır deseydi, yani kaza talimatı deseydi doğru olurdu. Cevap D seçeneği. otuz dokuzuncu soru. Aşağıdaki hangisi suyla temas halinde yanıcı gazlar çıkaran maddelerin sınıf etiketidir? Arkadaşlar suyla temas halinde yanıcı gaz verenlerin etiketi mavi, unutmayalım. Mavi, masmavi sular oradan aklımızda kalsın. Cevap D seçeneği olur. kırkıncı soru. A D R uygunluk belgesi düzenlenen araçlar hangi sürelerde teknik muayeneye tabi tutulurlar? Evet, araç A D R onay muayenesi arkadaşlar her yıl yapılmalıdır. Unutmayalım. Sürücülerin A D R belgesi S R C beş beş yıldır. Bu şoförlerin, sürücülerin eğitim belgesidir. Ama araçların muayeneleri zaten ticari araçlar her yıl muayeneden geçiyor. A D R belgesi içinde ne yapacak araçlar? Her yıl muayeneden geçecekleri. Cevap Bursa'dır. Evet. Değerli arkadaşlar, bu videomuzun da bu sınavın da sonuna geldik. Ee, umarım sizlere faydalı olur. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Mavi Limon Eğitim Ailesi olarak ve Esenyurt A D R kursu olarak hepinize sınavlarda başarılar diliyoruz.